Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelen güncellemeye bakacağız. Yenilikler. Mucize Londra. Evet. Bildiğiniz üzere P Hadi Gel P K X D'de Uğur Böceği güncellemesinde yeni gelen yeniliklere göz at. Evet. Kwami Miraculous. Arkadaşlar Chrono Bug paketi. Ben bunu e, spoiler bildiğiniz üzere görmüştük. Aslında bütün petler aynı şey gibiymiş. Bilin görünüşleri gibiymiş. Arkadaşlar ben bunların nasıl binek olduğunu öyle merak ediyorum ki anlatamam. O yüzden bu videoda bir tanesini binek, binek yaparız. Bu süper paketteki inanılmaz şeyleri kap. Evet arkadaşlar, burada Mucize Londra paketi var. İlk olarak yine Armor var. İlk önce Miraculous Ladybug'ın pijama hali. Dönüşünde ise Chrono Bug oluyor. Onun dışında arkadaşlar Bunny X gibi olduğu bir şey var. Bu sanırım armor, de armor değil. Bu bildiğiniz kıyafet ve arkadaşlar bu saç neden bende böyle görünüyor? Çok sevimli görünüyor. Sonic gibi. <laughs> Her neyse. Onun dışında üstü vardı. Hemen alalım arkadaşlar. Ee, Kwami'si vardı. Ve böyle Sadık Dost maskesi vardı. Şimdi ben direkt bütün her şey içinde olan paketi alacağım arkadaşlar. Eldiven, e, saç, üst, alt. Bence bu pantolon çok tatlı. Terlikler de çok tatlı. Yes. Arkadaşlar Bunny X'in kıyafeti ve Bunny X'in saçı ve Kwami'si. Arkadaşlar ah! Bunny X'i önceden almışım. O zaman her neyse. Burada e, indirimler arkadaşlar ev eşyaları ayrı ayrı satılıyor. Bence iyi olmuş. Bildiğiniz üzere böyle bir şey vardı. Spoiler'ın ne olduğunu anlayamamıştık. Gördüğünüz gibi etrafa bakalım arkadaşlar hızlıca birazcık. Çünkü ben çok bakamadım etrafa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir arkadaşlar bridge köprü var. Onun dışında yenilikler, ağaçlar değişmiş. Gördüğünüz gibi yollar böyle Londra temasında mı? Emin değilim. Evet. Eski ev buraya dönmüş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Giant Robot böyle olmuş. Çok güzel bence. Aa, çok güzel, eski yeri hatırlatıyor. Eğer arkadaşlar eski A i'nin olduğu bölümleri hatırlatıyor bana. Evet. Acaba neden A i'ye Miraculous Ladybug e, arkadaşlar maskesini takmamışlar? Onun dışında buralarda renkler turuncu olmuş ağaçların.
Ağacın rengi burada turuncu. Hello Kitty olması gitmiş ama arkadaşlar. Bakın burada sadece altın olmuş. Aman tanrım, ben bu yer patenlerini çok beğendim ve çiçekler arkadaşlar gerçekten temaya uyuyor ve gördüğünüz gibi e, arkadaşlar kule yerine arkadaşlar başka saat kulesini eklemişler sanırım. Saat. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz e, ben saç rengimi değiştirdim. Sizin saç rengim hakkında düşünceniz ne? Yoksa eski pembe saçıma geri mi dönsem? Bilmiyorum arkadaşlar. Geçici süreliğine yaptım. Belki geri çeviririm e, pembeyi. Evet arkadaşlar, kıyafetleri almıştık. Şimdi bu pet podlardan alalım. Evet. Neden isimleri böyle? Bu onlu, bu yirmili mi? Tamam arkadaşlar, bundan alalım. yirmi tane aldık. Evet, ondan sonra Londra P K X D'de paketini alacağız. Gördüğünüz gibi her şeyden iki tane veriyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, az önce ben e, pet pedal açmıştım dört tane. Ama arkadaşlar video e, yanlışlıkla kapandı. Hemen bir tane daha açalım arkadaşlar. Evet, açtık. Açalım. Bana üç tane Trix çıktı. Bir tane e, Fluff mıydı adı? O çıktı arkadaşlar. Emin değilim. Bunun ikisinin peti çıktı. Bu sırada ikisi de Fluff. Ya, bilmiyorum, emin değilim. Yanlış söylemek istemiyorum ismini. Hemen bakalım. Fluff ve e, Trix peti ikisi de arkadaşlar legendary. Hemen açalım. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, Nuru çıktı ve bu da efsanevi. Sanırım bütün sadık dostlar efsanevi. Bana çıkmamış Nuru, o yüzden sevindim. Ama üç tane Trix çıktığı için şu an Trix'i binek yapıyoruz. Ben Trix'in ee, yani bu petlerin nasıl binek göründüğünü bilmiyorum. Normal olarak da nasıl göründüğünü bilmiyorum. Yani yanımızda dururken, yürürken. Gördüğünüz gibi büyük ihtimalle yürürken böyle yürüyor. Çünkü genelde arkadaşlar sadık dost antrenmanında böyle oluyor. Evet. Bu sırada Nuru böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi böyle havada uçuyor arkadaşlar. Tuttuğumuzda da böyle bebişko gibi tutuyoruz işte. <laughs> Çok komik görünüyor. Bir dakika arkadaşlar, bakar mısınız? Kolları ve ayakları çok küçük. <laughs> Ne? Arkadaşlar ayakları neden burkulmuş? Bu sırada arkadaşlar böyle bir özellik geldi. Drone'u etkinleştir dediğinizde uzaktan çekebiliyorsunuz. Bu özellik çok kullanışlı olacak.
Evet. Onun dışında başka bir şey. Bu bölümde normalde böyle günlük falan oluyor. Mesela yeni güncellemelerde böyle oluyor. Sadık dostumla beraber üç pizza teslim et, işte Sadık dostumla beş Crazy Run oyna. Bu tarz şeyler arkadaşlar. Böyle fotoğraflar gelmiş. Neyse arkadaşlar, hemen sadık dostumuzu binek yapalım. Ben çok merak ediyorum. Acaba nasıl bineceğiz? Aa, ha, ekranım bir anda beyaz olunca kafam karıştı. Ben e, bu sadık dostlar binek olduğunda nasıl göründüğünü bilmiyorum. Nasıl biniyoruz yani mesela. Düşünsenize binek olmuyormuş, korkarım. Heh. Arkadaşlar bunun farklı bir mutasyonu yok. Normal Trix oluyor zaten. Gördüğünüz gibi Trix böyle. Çok merak ediyorum nasıl binek bindiğimizi ona. Böyle olur. Ve arkadaşlar böyle. Trix gördüğünüz gibi çok büyük görünüyor. Büyük ihtimalle öbür sadık dostlarınızı beşinci seviye getirdiğinde böyle olacak. Ha, aman tanrım arkadaşlar, hiç beklemeyeceğim bir şey. Çok güzel, inanılmaz. Aa, çok tatlı. Ne? Oha, bir dakika arkadaşlar, dışarı çıkacağım ben. <gasps> Çok güzel arkadaşlar, uçuyoruz. Trix teşekkürler. <laughs> Aman tanrım, çok güzel. P K X D çok e, arkadaşlar e, creative, yaratıcı. Ben bunu düşünmezdim doğru söylemesi. <gasps> Çok iyi arkadaşlar. <laughs> Bekleyin. Hemen Trix yoldaşımı çıkartacağım. Bu sırada e, kıyafetlere bakmadan önce hemen arkadaşlar arkadaşlar hem Trix yoldaşım hem de Trix sadık dostum var. <laughs> Bakın aman tanrım, çok komik görünüyoruz şu an. Trix'in Trix'in küçük kardeşi <laughs> geldi. Evet arkadaşlar, ben çok beğendim bunu. Şimdi yeni kıyafetlere bakalım. Arkadaşlar ben bu yüzden bayıldım ama e, şirin surat biliyorsunuz arkadaşlar, şirin surat takacağım. E, yüz çok güzel arkadaşlar. Ben maskesini de beğendim. Maskesi de düz bir maske. Yüz ifadesi de çok güzel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir armor değil. Bu bir kıyafet paketi. Ve bence bu kıyafet paketi çok güzel. Hemen inceleyelim. Arkadaşlar kulakları böyle sallanıyor. Kıvrılıyor hatta bir tanesi. Onun dışında arkadaşlar e, gördüğünüz gibi saçı çok güzel, kısa bir saç. Ben yine de sevdim. Bir tane tasma gibi bir şey var. Çok güzel. Hemen yoldaşına da bakalım. Asıl Kwami'si.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kwami'si çok güzel, çok tatlı bir tavşan. Spoiler'da da görmüştük. Normalde dizisinde de izliyorsunuz, e, biliyorsunuzdur. Bu sırada şehirde böyle telefon kutuları var, çok güzel. Ama ben burada hapsoldum. Gördüğünüz gibi simgesi de değişiyor. Ondan sonra arkadaşlar böyle ben çok beğendim. Ee, evet, gördüğünüz gibi burada sarı bir ladybug işareti var. Ben Miraculous Ladybug'ı üç yıl önce izlemeyi bıraktığım için yeni bölümleri falan bilmiyorum ama sanırım Kron, Kromo emin değilim arkadaşlar. Hemen dönüşelim. Animasyon normal, sadece sarı arkadaşlar. Sanırım bu dizilerinde de böyle. O yüzden eklemişler. Evet arkadaşlar, böyle görünüyoruz. Kılıftakiyle aynı. Kirpikleri arkadaşlar. Arkadaşlar kirpikleri var. Artık yüz, yüzü biraz değişmiş gibi geldi bana. Çok güzel bir şey merak ettim. Eğer animasyonu değişirsem onun da animasyonu değişiyor mu? E? Bekleyin bakalım. Değişmiyor sanırım. Arkadaşlar hiçbir şey değişmiyor. Bu armor e, normal armor gibi. <laughs> Arkadaşlar çok komik görünüyorum şu an. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bence çok tatlı, çok komik görünüyorum şu an dans ederken. Şimdi e, bakalım bakalım bakalım. Evet. Bu eşyalara bakacağız yeni gelen. Evet, e, evet arkadaşlar. Burada boyutu küçük <laughs> versiyonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oradaki şeydeki kadar büyük değil. Her neyse, burada tıklama tuşu var. Aa, gördüğünüz gibi arabalar için arkadaşlar hani böyle köprüler bazen açılıyor filmlerde. Onun gibi ama ben geçemiyorum, boyum çok uzun. <laughs> Evet. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel bir köprü. Burada telefon kutusu da var. Bunun içine sığıyor muyum? Tamam. Evet. Aa, ben burada kaldım. Heh. Evet, gördüğünüz gibi böyle işareti değişiyor, kapalı açık. Onun dışında burada kule ve saat kulesi var. Ama arkadaşlar ben buna tıklama bir özelliği yok sanırım. Evet arkadaşlar, bence bu mobilyalar çok güzel ama en çok sevdiğim şu çok sevimli mobilyalar oldu. Hemen hepsine bakmak istiyoruz. İstiyorum. Hemen koşalım. Miraculous Ladybug olarak.
Gidene kadar dönüşebildi mi? Evet arkadaşlar. Şimdi evet, gördüğünüz gibi oturabiliyoruz. <laughs> Miracle Ladybug olarak oturduğumuzda çok komik görünüyorum arkadaşlar. Hemen fotoğraf çekinelim. Oh! Neden çekinemiyorum normal bir şekilde? Arkadaşlar çok garip. Her neyse, belki şey yapabilirim. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Çok güzel. Ben buna bayıldım. Çok tatlı bir ayı peluşumuz var. Ve böyle bir rafımız var. Neredeyse boyum kadar. Aslında bu benim boyum kadar. Ee, sonra böyle bir rafımız var dediğim gibi. Çok güzel. Ben çok beğendim. Buna böyle normal bir şekilde oturduğumuzda böyle oluyor. Fotoğraf çekerken yine aynı şey oluyor. Belki benim yerleştirmem yüzündendir. Evet, böyle bir bitki e, yeri var. Çok güzel. Bu bitkiler çok tatlı hepsi. Bu ışığı kapatabiliyor muyuz sanmıyorum ama dondurma şeklinde çok güzel bir ışığımız var. Böyle göremiyorsunuz ışıktan böyle. Onun dışında böyle bir koltuğumuz vardı. Böyle evet, tam dediğim gibi ayak uzatmalık koltuk yapmışlar. Ee, tek kişi oturabiliyor buna ama ayak uzatmalık bir koltuk çok güzel. Evet arkadaşlar, burada bir tane de yatağımız var. Gördüğünüz gibi yatağımız normal bir yatak, çok güzel. Bana böyle kabukları andırdı arkası. Evet, böyle bir tane de çok tatlı masamız var. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, ben bu güncellemeyi çok beğendim. Sizin fikirleriniz nedir? Yine sormak istiyorum arkadaşlar. Sizce saçım yeşil kalsın mı yoksa pembeye geri mi döndüreyim? Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.